Baho Reis ailesi yeni videodan selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün yepyeni videoda karşınızdayım gençler. Bugün rekabet serisinden devam ediyoruz. Biliyorsunuz hesabı gümüş 98'e çıkartmıştık, yani hesabı öylesine açtığımız. Dün ben kayıt almıştım reisler, video paylaşamadım. Dün kayıttayken oyundan 4-5 kez attı. Bağlantı sorunu hatası veriyorlar. İnternet problemi var. Zaten oyun çökmüyor. Sonradan öğrendim ben. Yani dün çekemedik. Ama son dakikasına yetiştim. Rankımı aldım. %25 altın oldu. Şimdi altın hesapla devam edeceğiz gençler. Hani hesap 125 altın oldu. Bir 25 rank falan daha verir. Seri seri <laughs> ilerliyor bu. 4. veya 3. bölüm olacak. Rekabet severler için iyi seyirler diliyorum. Yine rastgele başlatacağım gençler. Ve bu arada oyun giriş ödülünde kristal garantili deste veriyor. Bir de radyasyon kasası veriyor. Sırf bunun için girebilirsiniz gençler. Hadi oyunumuza geçelim. Reislerim yine Çin bahçede buldu. Rastgele başlatıyorum. Ona hesap olduğu için seçtiği zaman bulmaz zaten. Olsun. Çin'de ikinci maçımız olacak bu. Aleykümselam kardeşim. Aha, mikrofonlu adam var. Güzel. Bu aralar iyi denk geliyor ha mikrofonlular. Yine Çin'de bu sefer Zula'da geçen videoda şeyde başlatmıştı bizi. O artı 7'li K98'li adam var karşıda. Vay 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 vay. Şöyle güzel BS de burada sniper şurayı kesiyor gibime geldi. Bakayım nasıl bir maç olacak. Artı 7 olması bir düşündürmedi değil. Bizim gençlerden ne var acaba reisler? Şuradan ben bir görüş almak istiyorum. Muhtemelen burada pusu var. Ses kasıyor mu bilmiyorum. Büyük kırık muhtemelen vardır. Aynen. Oo, güzel arkaladık da bu da karanlıkta %90 oranında. Şöyle devam edelim reisler. Bir C5'imiz olabilir buna. Vallahi orayı güzel kestik de aga. Şurada 4 agam. Aga no. <laughs> Seviyorum bu sesi ya. Bu maç biraz daha şey gibime geçecek çünkü karşıda şu adamla tahminen bir elmas rank var gibime geldi. Benim işime gelir abi, rank alırız. Vermezsek tabi. Ben şuradan tamir almak istiyorum abi. Biraz daha kontrollü oynamam gereken bir maç. Helal gençlere bak be. Kar 98 şov yapıyorlar resmen. Bura gelebilir. Adamlar B'ye oynayacak galiba yine. Oho, güzel yalan hatta. AFK var bir tane. <laughs> Bizim adamın çabasını izleyeceğim. Yetişmedi bombası. Bir tanesi A gidiyor gençler. A. Bizon oynuyor. Birisi bizim base'de. Yine adamlar dönüyor. Klon dönüp bir tane daha tek attı bak. Efe Pro yaparsın kardeşim. <coughs> Demir. Helalsin be. Önünde Efe'cim.
Ah sakin oyna. Şampiyon be. <laughs> Canı sağ olsun. Güzel mücadele veriyor ama helal sana be kardeşim.
Zula ha ganado.
Helalsin Efe, helalsin. Kardeşim AT değil, Colt'a ATD yapmış, helal olsun. <coughs> Şöyle ilerleyelim abi. Bunlar yine buraya oynayacak büyük ihtimal 2'dir Adnan el alıyor. Demek ki benim biraz daha sabırlı oynamam lazım. Adamlar shift falan oynuyor. Biraz daha bilinçli oynuyorlar. Helal Samo. İki kere zaten bıçakla dolanırken GG oldu. Hah, bu adamı aldık. Beni sürekli zaten bu bıçakla yakalıyordu. Şimdi şuradan onların base'e bir bakalım abi. Sanırım kendi base'inde bir tanesi. Buraya atıyor. Adamlar kime atıp mermi değdiremiyor? Clown oradaymış. Sen de gel kardeşim. <laughs> C5 baba.
Zula ha ganado.
Onu tahmin ediyor muydu acaba Kulya?
Buen trabajo, continuemos así.
3-2. Bu maç 10'a 8 falan biter gibime geliyor. Karşıda bizimkiler seriye düşerse biraz iş başa düşer. Geriden düşürmeye çalışırım abiciğim. Şuradan bir deneyeyim mi? Telefon kulübesi. Gelen giden yok. Oyun B gibi yalnız. O bura var. Sanki. Tamir de var. Ay. Kulağa bir mermi basmam lazım. Şu iki kardeşim. Bir tane daha var. Net. Ama nerede? Helal sana Efe. Helal kardeşim. Ama mikrofon yok gençlere. Canımız sağ olsun. Helal be.
Zula ha ganado.
Adamlar oynuyor baboş. 9'a 3 güzel. <clears throat> Buradan kötü bir 7-2 yapmamız lazım. Geçen maçlar çok easy'ydi mesela. Böyleleri biraz daha tatlış oluyor. Böyle ilerleyelim reis. Telefon kulübesi. Ah be, onu bir daha gösteremem oraya. O buraya cross koydu çünkü. Kırık gelecek. Tam az gerisinde bekliyor şu an.
Aha nasıl vuramıyorum? Lan ben onu bak bak hala vuramadık. İnat etti adam. Ha? Bazen vuramadın mı vuramıyorsun abi. Aha attığı teke bak. Aha bize AK-47 artı 6 çekti adam. Var var artılar var.
Gladio ha ganado.
Neyse Snip'ten devam edeyim ben bir tur daha. Şuradan bakayım be abi. Sis geldi. Akule burayı biliyor ama göstermiyor. B'ye koşuyorlar abi iki tane. Ha helal, bizim adam birini indirdi. Karanlık var. Sisi'ye bakayım sen. Bir tane daha var. Oraya girmiş olabilir mi? Akule bu adamlara karşı da yatmazsın be dostum. Her şey artı basmış zaten. Ya gerçi ben de karşıda yatmak zorunda kalabilirim de. Görüş, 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 görüş. Oo baksana Beyza'nın hepsini indirdi.
Kendi base'inde tam köşede. Kendi base'inde tam köşede.
Tamam tamam, buraya oynayacak. Ulan Akule ne bekledim be.
Gir gir kendi base'inin orada.
Tamam tamam biz korumadayız ya yavrum benim. Adam gelecek. <clears throat> A'ya mı oynadı acaba bu ya? Aynen bu A'ya oynadı %90. Ha, bombayı da oraya attılar. Beni itten kesmiyordur inşallah. Buraya görüş almaya gelecek o. Şöyle 2. O da burada. Hadi. Bak açıktayım. Iskalarsak öleriz. Buradasın.
Dikkatli ol.
10 canı var. Satsak mı ya, ne yapsak?
Bombayı kuruyordur belki.
Hayır orada adam. Süresi bitti zaten. Vuramaz. Adam C5'i yiyince diğeri kaçtı.
Zula ha ganado.
Bu arada ben C5'i şu adama attım. Başkası öyle dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Ben de sonradan fark ettim onu. <coughs>
Eres bueno.
Bak yine buraya geçti bir tane. Kaç rank verecek acaba? Oo, direkt şey bastı. O adam Amer'de çıkar. Buraya girdiyse. Ben şuraya bir satayım abi. Tamam, A'dalar. Geliyor bile tamir. Bizim gençler base'lerine gidiyor yalnız. Tamirden bomba geldi. Burada var ama. Akula direkt tek atıyor ya. Hadi lan onu da alırsın vodka. Artları güzel ama. Aa, nasıl ölmedi o? Bir canı falan var tahminen. Geliyor. Clone da vurdu.
Gladio ha ganado.
Bir tur ben de sniper çekeceğim karşıda. Bakayım adamlar üstümüze gelecek mi? Ona göre hareket edeceğim reisler. 12'ye 5. Kili yine 25 küsur falan yaparız inme geliyor. Şuraya çıkacağını düşünüyorum ben birinin. Bir tartalım bakayım nasıl oynayacaktır. Rakipte bir tane sniper var. O kar falan mı verdi oyun herkese bugün? Ne yaptı? Aynen bak herkese kar var. Bak bir kar daha. Heh, adamlar göstermiyor. Bizimkiler direkt basıyordu üstlerine. Baksana koşarak vuruyor. Zula'da en sevdiğim olaylardan bir tanesi. Yürüyerek vurması. <clears throat> O zaman anlaşıldı MPT'yi çekip basacağız abicim. Tam olan bir sürpriz gelir mi bilmem ama. Önünde iki kişi var. Alır onu da. Oynasa. Arka geldi. Öldü, duymadı arkayı. <coughs> Ya güzel vurdu onu da. Aldı onu da. Helalsin. Bu da önünde.
Geldi geldi geldi.
Hadi lan BS'de ona. Ah be. Sabit kalmasa almıştı onu da ama güzel oynadı.
Gladio ha ganado.
Eline sağlık. A'ya girin gençler. A'ya girin A'ya. Beraber gidersek alırız hadi. Mükemmel bir takım oyunu. <laughs> Mid'den rush yoktur inşallah. Şu camdan falan şöyle hopla hopla gideyim de ben. Ha, bizim adam burada. Oo, Samo karbon attı.
Onların base'e çıkayım ben bir.
Disparo en la cabeza.
Sen de gel kardeşim. Hadi ben bombayı kuruyorum, eli garanti. Ha bizim adam kuruyormuş zaten.
La bomba ha sido activada.
Bak şimdi beni görecekler mi reisler? Bir çılgınlık. Aha. Sen bir C5 hak ettin yine. O kutudasın. Lan nereye gitti bu adam? Çöpe mi dönmüş? Başka bir yerden atıyor bu.
Köprüde.
Ha köprüde. Tamam.
Estás solo.
Gel bak.
Yanında eşek yanın.
Doble asesinato.
Onu da aldık baboş.
Zula ha ganado.
Bizim gençler çok sabırsız ama şey güzel ya. <laughs> Yine zevkli geç. A'ya gelin, A'ya A'ya. <clears throat> Bu sefer siz kullanmayacağım. Şu camdan kesmeye sürece sıkıntı yok. Bura atlayabilir abi. Burada açılabilir. Tamir varsa tamir demiş. Lan Akülya. <laughs> Hiç atılana göre oynamıyorsun ya. Boruya girmiş adam. Tahminimce o adam elmas falan ya. Arkanda tam o.
Gladio ha ganado.
Ben bir sniper'a döneyim tekrar. 6-6 bayağı uzun sürecek herhalde maç. Maç GG. Adam kafaya öyle yerleştirmiş. <laughs> 3-0 iken bile aynısını söyledi. 2-0 iken bile. Bana bak yine bastı. Bura. Vay kristalle sen çıkartmış adama bak.
Kanka bizim yerde, bizim yerde oğlum, arkamda ikisi de arkamda. Sağ taraf bomba at, bomba.
Sağ tarafa atacaksın. Adam bugünkü veren desteden çıkarttıysa hayatın en şanslı adamı herhalde.
Gladio ha ganado. Reunámonos.
Ha, buradan oynamaya deneyeceğim reisler ve 4 kişi kaldık, adam çıktı. Bir de zaten maç GG yazıyor. Bura geliyor. Değişik bir oyun oldu bu da. E hadi. Daha demin basıyordunuz 5 kişiye, şimdi niye basmıyorsunuz? Bak bak.
Bak bak ki sen nasıl sızmış.
Aga bomba at bomba.
<laughs> Lan çocuk. Sakin ol şamp. Heh.
La bomba ha sido activada.
Geri kaçmış adam. Benim C5 patlatıyormuş, ben ölürüm ha direkt. Bu adam mide dönecek. 1.90. Çalma lan Samo, çalma lan.
Zula ha ganado.
Bazen tek atmıyor Leon bir işte. 7-7. 15'e 8. Aynı şekilde geriden 3 elle bitirmeye çalışacağım reisler. Şuradan birinin çıkması lazım. Helal. Vodka mı bu? Aha biri daha geliyor buradan. Tamam onu da aldık. Mecbur beklemek zorundayım reisler diyorum ya.
Aferin.
Adam da zaten direkt şey yapıyor, basıyor.
La bomba ha sido activada.
Ah güzel aldık onu. Ah be. Neyse üstüme çektim. İnşallah vermez bizimki lan. Of yalana bak ya. Helal lan sana vodka. Helal helal.
Zula ha ganado.
Kritikellerde 3 kişi, 4 kişi kaldık ama maçı alacağız gibi. Tacı alır mıyım biliyorum. Tac şu an pek umurumda değil ama. Bana şu Çernobyl'i atsa yeter. Şu an artı olarak bende çünkü. Radyasyon da olur gerçi dayı. Şuraya açık artık hiçbir göstermesin be. Helalsiniz. Bizim adamlar canavar çıktı bak. Oho direkt artısı C5 tek at. Bu güzel. Bu iyi oldu reisler. Sanırım kendi base var bir tane. Bıçakla gidiyorum ama inşallah yine yalan yemeyiz. Hey B'ye girmiş bizim adam. Bombayı niye kurmuyorsun mübarek? Canım kardeşim. Şu tacı alsam iyi olacak.
La bomba ha sido activada.
Clone neredesin Clone? Bu kill önemli. Bu kill'i almam lazım. Ama Samo indirdi onu yine.
Zula ha ganado.
<clears throat> Bir TK gelse. 9-7 yaptık. Güzel reisler.
Aa, Akulya basıyor. Heh, bunu indirdik ya, bu en sıkıntı adam oydu işlerinde. Şimdi teker teker düşürüp almayı deneyeceğim reisler. Finish'i de yaparız inşallah bir yalan yemezsek. 4 vs 2. Güzel, bizimki birini aldı. Buradan gelen var mı? Tamir var bir tane.
Doble asesinato.
Tamam, bizim base'de ölü. Nerede adam vodka?
Bir de abi o orada kırık yer var orada. Silip bakıyor.
Ha, büyük kırıkta, tamam. <coughs> Tamam, şöyle 3 reisler. Bunu da vurursak zaten tacı aldık da. Aha, gördüm onu. Ha, hadi vodka alırsın kardeşim onu.
Estás solo.
Az can az.
Hayır, orada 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 oğlum gelecek gelecek dur.
Tamam tamam.
Orada gelecek.
Helal ya.
Elinize sağlık gençler.
Zula.
Helal.
Canınızı yerim helal. C5'te finish'i yaptık reisler.
Has ganado.
Çekişmeli güzel bir maçtı ama. Böyle bir yudum suyumu alayım. Rankları merak ettim ben baba ya. <clears throat> Dediğim gibi son 3-4 tur mecbur geriden oynamak zorunda kaldım. Yoksa giderdi o maç. Yalan yok. Artılara biraz şaşırdım ama. Aa bak şey, ha görev kartını dedim ama herkesin de kar 90. Oo, bu arada %68 rank olmuşuz. 25'tim ben girdiğimde. Kaç rank yapıyor lan? 45 küsur rank almışız. 40 rank. Kar 98 herkese vermiş. Çernobil aldık. Güzel bak. Çernobyl'den iyi gidiyoruz. Reisler. Full zümrüt atmış karşıya. 53-52 level emektar hesap hepsi. 75 level var karşıda. <coughs> Vallahi iyi almışız ama şöyle söyleyeyim size. Benim oynamam yetmiyor çünkü bazen. Abi kardeşler de güzel oynadı. Ellerine sağlık. 10 kill güzel gayet. Vallahi güzel kill. Vodka Sanat Samo. Levelleri de güzel yapmışlar. Bir dahaki maça Zümrütüz çok hızlı ilerliyor ha. Şu desteleri de açacağım bu arada reisler. Umarım güzel şey gelir. Radyasyondan başlayalım bir. 10 yıldız verdi. Zula pas yok bu hesapta. Şu kristalden MPT'ye bir desen atması yok mu o kardeşteki gibi? 25.000 XP. 46'da olacağız, az kaldı. Vendetta falan varmış. Bunlar <coughs> elememişiz. M4'e Vendetta geldi güzel ama artı yok, hem de M4'e takmam ben abicim. Chris Vector'a Vendetta attı. Yine oynanabilir silahlar. Şu Süper Platine de patlatalım hemen. Abi efsane var. Chris Vector'ı oynadık yine. Bir destansı var. Quantum ver baboş. <laughs> Gold'a transform desen de atmazsın dayıcım ya. Aa.
Sağlık olsun, en önemli detaya geldik. Vermese de hiç önemi yok. Empati desen <laughs> M4'e kristal ev gizleyici attı. A47'de bambun attı. Güzel. Reislerin dediğim gibi KD'miz 2.20 olmuş. Normal rekabet KD'si çok daha yüksek. 5 küsür falan. <coughs> Ben neyine bakacaktım bunu, onu unuttum. Beynim gitti bir an. Reisler, buraya kadar yine teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bunlar seri videolar gelecek dediğim gibi. Reisler ikinci kez Çin buldu bu arada ama işte random başlatıyorum güzel eşleştirme yapsın diye. Diğerlerini de bulmuyor. Sağlık olsun. Diğer maplerde gelir. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.